Tabii üç ay sonra ilk resmi müsabakayı oynamak bizim açımız kadar rakiplerin de büyük sıkıntısı. Çünkü hazırlık maçı oynamadan bu süreci e, başladık. Kendi evimizde e, belki konum itibariyle ligin e, pozisyonu itibariyle en son takımına karşı oynadık ama Eskişehirspor e, bulunduğu konum itibariyle mücadelesiyle, coşkusuyla her maçta e, bunu gösteren bir yapıları var. Tabii bu tür müsabakalarda eğer sizin hedefiniz şampiyonluksa e, çok fazla rakip ayırt etmeden her rakibe de o saygıyı göstererek oynamak zorundasınız ki biz bunu bu maçta yaptık. Takdir edersiniz ki böyle müsabakalarda golü erken bulmak e, işi çok farklı yerlere götürür. De yine sabırlı oynayan, saha içinde ne yaptığını bilen, üretmeye odaklı bir Erzurumspor vardı. Ben oyundan son derece memnunum. Ama fizik olarak evet biraz daha yukarılarda olabilir miyiz? Aslında e, koşu mesafemiz, sprint sayımız e, baktığın zaman rakibin çok üzerinde. E, doğal olarak hem oynayacaksınız, hem topa sahip olacaksınız, hem de üretmeye çalışacaksınız. Kolay bir düşünce yapısı değil bu ama oyuncuların bu yönden çok özveriliydi. E, bu süreçte bir de önemli olan tabii kazanmak. E, biz maçı doksan artı beşe kadar bırakmadık. Kafamızı öne eğmedik, devam ettik. E, bu hafta o anlamda daha fiziksel anlamda daha iyi olacağız, daha güçlü olacağız gibi görünüyor. Yine zor müsabaka olacaktır. E, İlk maçlarda bir sürü sürprizle karşılaştık. Dolayısıyla yine Osmanlıspor bu ligin ekonomi itibariyle sıkıntılı süreçleri yaşayan takımlardan bir tanesi. Onlar da Adana Demirspor'a kaybettiler. Dolayısıyla onlar açısından da önemli müsabaka olacak ama e, biz arkaya çok bakan bir takım değiliz. Çünkü konum itibariyle e, önümüzde tek bir takım var. Onu yakalamaya çalışacağız. Dolayısıyla hep öne bakmaya çalışıyoruz. Kolay mı? Kolay değil ama iç sahada da oynasınız, deplasmanda da oynasınız. Bütün müsabakalar bu zorluğu içeriyor. Dolayısıyla bizim tek düşüncemiz var. Tüm maçları e, kazanma üzerine odaklanmak. Şimdi bizim için e, final niteliğinde taşıyan bir müsabaka daha oynayacağız.